Merhaba arkadaşlar. Yine bisikletle Cambridge'in farklı yerlerini gezdiğimiz bir video hazırladım. Bu videoda Cambridge'in dışına çıkıp Milton isimli bir parka bisiklet süreceğiz. Aynı zamanda İngiltere'ye gelmeye nasıl karar verdiğimizden, Cambridge'e neden ve nasıl geldiğimizden ve 2,5 yıl İngiltere'de neler yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle uzmanlığımı yurt dışında yapmayı hep istiyordum. Ama bu bana biraz da korkutucu geliyordu. Çünkü bu konunun içine derinlemesine girmek, iyice mesai harcamak gerektiğini düşünüyordum. Aynı zamanda sınavlar ve çalışmaya başlayıncaya kadarki yaşam çok pahalı geliyordu. Bir de nereye gideceğine karar vermek zordu. Sonrasında üst dönemimizden bir arkadaşımız İngiltere'de denklik sağlayıp kardiyotorasik cerrahide iş buldu. O zamana kadar İngiltere'de doktorluk yapabileceğimiz fikrini hiç duymamıştım bile. Hep ABD ve Almanya seçenekleri vardı önümüzde. ABD Türkiye'ye çok uzak olduğundan Almanya'da Almancadan dolayı pek sıcak gelmiyordu. Önce eşim sınavları verdi, IELTS, PLAB vesaire. Sonra da ben onu takip ettim. Bu süreç içerisinde WhatsApp gruplarından tesadüfi bir şekilde bizimle aynı yolda olan insanlarla tanıştık ve çok güzel bir arkadaş grubumuz oldu. Zilan'la da işte bu şekilde tanıştık. Bunun da bize İngiltere'nin kattığı en büyük şansımız olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bir yeri güzel yapan şey dostlarınız oluyor. Şimdi Milton Parkı'na giriş yaptık. Park pazar günü biraz kalabalık gördüğünüz gibi. Çoğunlukla çocuklu ailelerin geldiği bir park. Okuduğum kitapta şöyle bir söz vardı. Cennete giden yol cennettir. Bu yol da bizi cennet gibi bir yere götürüyor. Ama aslında yolun kendisi de cennet gibi çok güzel ve bu yoldan keyif almayıp sadece gideceğimiz yere odaklanmak bu yola haksızlık olur. Bizim için bazen bir sınavı geçmek, okulu bitirmek veya hayalimiz olan bir yerde iş bulmak cennet demek oluyor. Ve bu yolda geçirdiğimiz süre bizim için manasız, uçup gitmesi gereken bir süre gibi geliyor. Ama bence geçirdiğimiz yoldan da mümkün olabildiğince keyif almaya çalışarak ilerlemeliyiz. Çünkü o cennet dediğimiz yere vardığımızdaki mutluluğumuz kelebek ömrü gibi kısa ve geçici oluyor. Şimdi o cennete vardık.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Milton Park'tayız. Burası Cambridge'in kuzeyinde bulunan Milton Köyü denilen bir yerde bulunuyor. Burası aslında büyük bir ormanlık alan. Alanın içinde iki tane de göl var. Bunlar ikisi yan yana. Şu arkamdaki, şu yanımda bulunan göllerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi kuğular ve ördekler de yüzüyor içinde. Burası daha çok böyle yaz tatillerinde ve hafta sonları kalabalık oluyor. Aileler geliyorlar, işte yürüyüş yapıyorlar, bisiklete biniyorlar. Yazın yüzüyorlar bu gölde. Aynı zamanda pedal yarışmaları da oluyor. Yani hem böyle eğlence amaçlı hem de spor amaçlı Cambridge'in hemen kuzeyinde bulunan güzel bir alan burası. Biz de sandviçlerimizi getirdik, öğle yemeklerimizi yedik. Şimdi bisikletimizle bu yürüyüş alanında sürmeye devam edeceğiz. Hikayemize kaldığımız yerden devam edecek olursak, ikimiz de Türkiye'de çalıştıktan sonra İngiltere'ye geldik ve 2 sene kadar bir süre Londra'da yaşadık. Ben bir sene kanser ve moleküler patoloji üzerine master yaptım. Sonra UCL'de, University College Hospital'da onkolojide SHO olarak çalışmaya başladım. İlk geldiğimizde Londra'da Finsbury Park'ta bir evin en üst katındaki bir odada yaşadık. Ve bu evi 3 ev arkadaşımızla paylaşıyorduk. Ev arkadaşlarımız bizim yaşlarımızda çalışan insanlardı ve iyi bir iletişimimiz vardı. Akşamları birlikte TV izleyip sohbet ediyorduk. Ev sahibimiz sokağın karşısında yaşayan biri ressam, biri müzisyen bir çiftti ve bizi arada evlerine davet ediyorlardı. Sanırım orada geçirdiğimiz 3 ay bizi İngiltere'ye uyum sağlama konusunda çok yardımcı oldu. Çünkü buranın insanlarıyla sosyalleştik ve kültürlerini öğrendik. Onlar da bizim kültürümüzü öğrenmeye çok meraklıydı. Sonrasında oradan taşınmamız gerekti. Çünkü ev sahibimiz evini kızı ve arkadaşlarına verdi. Biz de bir sene boyunca Çinli karı koca olan ev sahiplerimizle yaşadık.
Onlar tam 20 yıl önce vatanlarından çıkıp İngiltere'ye gelmişler ve burada kendi düzenlerini kurmuşlar. Burada hayatı sıfırdan başlayıp 3 katlı güzel bir evin sahibi olmuşlar. Onlarla olan yaşamımız da ilginçti. Onların son derece düzenli bir yaşantısı vardı. Hayatta her şeye vakit buluyorlardı. Çalışma, günlük yemek yapma, spor yapma, evi onarma, dekore etme, okuma vesaire. Onlardan da bir evin nasıl idare edileceğini ve Çin kültürüne dair çok şeyler öğrendik. Ve sonunda her ikimiz de çalışma hayatına girince Wood Green'de kendi evimize çıktık. Cambridge'e gelme hikayemiz de şu şekilde oldu. Berkay Cambridge'de IMT yani dahiliye uzmanlığını kazandı. Ben de bu sebebiyetle Cambridge'de iş bakmaya başladım ve şu anda çalıştığım kardiyotorasik cerrahide SHO olarak iş buldum. Cerrahi bir işte çalışmayı hiç düşünmemiştim. Hala daha cerrahi yapmayı düşünmüyorum. Ama bana çok farklı bir perspektif verdi. Cerrahi hastaların bakımını öğrendim ve kardiyolojiye dair de çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Bazen tek bir yerde ve alanda yıllar geçirmek yerine farklı şeyler tecrübe etmenin bilgi dağarcığımızı daha çok geliştireceğini ve bize farklı bakış açıları kazandıracağını düşünüyorum. Cambridge ile Londra'yı dürüst bir şekilde karşılaştıracak olursam şunları söyleyebilirim. Şehir olarak Cambridge çok güzel bir yer. Ama şehir içindeki gezintinizde çok çabuk bitirebiliyorsunuz. Londra ise çok daha büyük ve renkli. Farklı kültürden topluluklar belli alanlarda kümelendiği için her bir yeri birbirinden farklı. Örneğin Soho'ya gidip lüks ve pahalı restoranlarda bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Sonra Brick Lane sokağına gidip Güney Asya mutfaklarından istediğiniz yiyeceği çok makul bir fiyatta yiyebilirsiniz. Size çok geniş bir yelpaze sunuyor Londra. Bir diğer şey, Cambridge'de her yere bisikletle gidebilirsiniz. Arabayı ve otobüsü hayatınızdan tamamen çıkarabilirsiniz. Tabii bu yapmak istediğiniz bir şeyse. Londra'da ulaşımı daha çok metro ve otobüsle sağlıyorsunuz ve gününüzün 2-3 saati buralarda geçebiliyor. Londra çok kozmopolit, her türlü aksanı ve etnik müziği duyabilirsiniz. Ve aslında insanlar da bundan çok keyif alıyor. Bunu zenginlik olarak görüyorlar. Kendinizi yabancı gibi hissetmiyorsunuz çünkü herkes yabancı. Ama Londra'nın dışına çıktığınızda popülasyon daha çok İngiliz oluyor. Siz biraz daha yabancı kalabiliyorsunuz. Yine de şunu söylemeliyim. İnsanlar farklı kültürden, ülkelerden gelen insanlarla yaşamaya son derece alışkınlar ve sizi sıcak karşılıyorlar. Sanıldığının aksine İngilizler soğuk, uzak insanlar değil. Tanıdıkça rahat iletişim kurabileceğiniz samimi insanlar.
नहीं वो जो बर्गर्स खाए थे।
Merhabalar, Cambridge Nehri'ni takip ederek Milton Park'tan şehrin içine doğru geldik. Şimdi nehri yine takip etmeye devam edeceğiz ama şu anda şehrin içindeyiz. Hatta şu yeşillik alan Jesus Green diye geçiyor. Yani herhalde İsa'nın bahçesi tarzında bir şey. Bu böyle kanal evlerine benzeyen şeyler var. Evler var. Bu Londra'da da vardı. İnsanlar burada konaklıyorlar, yaşıyorlar. Mutfakları var, işte yatakları var, her şeyleri var. Gördüğünüz gibi tam bir pazar günü şu anda. Herkes dışarıda. Ve bisikletlerin sayısı yayaların sayısıyla hemen hemen eşit. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.